Pratik, kolay, ucuz e, maske yapma videom. E, bu bir adet şeffaf e, asetat, iki tane lastik, bir makas, bir de zımbayla sizlere pratik, ucuz bir maske yapmayı göstereceğim. Önce kısa kenardan şöyle orta kalınlıkta bir şerit kesiyoruz şöyle. Daha sonra bunu şu ucuna, ucu ucuna hemen hemen ucu ucuna getirip zımbalıyoruz. Bunu da bu diğer ucuna şöyle çok az bir milimlik boşluk bırakarak zımbalıyoruz. Basit bir delgeçle bu köşesine, bir adet de bu köşesine delik açtık. İki lastiği kesip kafamızın ölçüsüne göre bunları tabii ölçeklendirebiliriz. Şöyle deliklerden bağlıyoruz uçlarını. Bunu da bu köşeden bu şekilde bir maske oluyor. Estetik olması için şu iki köşeyi birleştirip makasla da hem kullanımlı kolay oluyor. Kestiğimizde bir adet yüzümüze takmalık maske oluyor.